Kıymetli Bilecikli vatandaşlarım, herkese iyi günler diliyorum. Biliyorsunuz ki günlerdir Bilecik'te su sıkıntısı yaşıyoruz. Bununla ilgili sizlere küçük bir açıklama yapmak istedim. Belediye başkanlarımızın, ilçe belediye başkanlarımızın da oylarıyla Karasu Birliği'ne başkan olarak seçildim yaklaşık altı ay önce. Buradaki sıkıntıları bilerek adaylığımı koydum ve bu sıkıntıları çözmek için adaylığımı koydum ve hala da bu durumun sonuna kadar arkasındayım. Şimdi ekip arkadaşlarımızla bugüne kadar neler yaptık? Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Geldiğimiz günden beri yüz otuz dört kilometrelik hatta iki yüz otuz iki adet ekipmanda yüz doksan yedi adedine eriştik. Toprak üstüydü. yetmiş adedinde de arıza olduğunu tespit ettik. Diğer erişemediğimiz kısımları da toprak altı olduğu için yerlerini tespit ettik ve erişmeye devam ediyoruz. yetmiş adedindeki arızalar, yani bu yüzde otuz beşine tekabül ediyor hattın. altı aylık bir süreçte bunların yüzde otuzunu kadar çözdük. Fakat son arıza neden oluştu? Yaklaşık iki yıldır bir arızamız vardı ana hattımızda. Ufak ufak su kaçırıyordu. Ben birlik başkanı olduğumda malumunuz çok sıcaklar başlamıştı. Yaz mevsiminde arkadaşlarımızla birlikte bunun tamiratına girmek istemedik. Çünkü bu ciddi bir su sıkıntısı demekti. Ciddi bir ekipmanın bizde olmasını gerektiren bir durumdu. Bizler de e, açıkçası bu durumu farklı süreçlerle idare etmeye gayret ettik. Fakat en son gelinen noktada hattaki patlaklar büyüdü. Farklı bir ilçemizdeki patlaktan dolayı, yanlış müdahaleden dolayı o hattaki patlak iyice açıldı, ayrıldı ve su kaybımız ciddi noktalara ulaştı. İlk defa Bilecik tarihinde bu kadar büyük bir su patlağı hattının tamiratına girildi. Evet, geçtiğimiz zamanlarda her birimiz hatırlarız. on on iki günlük kesintiler oldu. Yine geçtiğimiz birkaç yıl önce de üç dört günlük su kesintileri oldu. Ama buradaki hattın patlağı hepsinden daha büyüktü. Burada bizim avantajımız neydi? Kendi belediye ekiplerimizle birlikte ve yeni kurduğumuz Karasu Birliği'ndeki şirkete aldığımız elemanlarla birlikte bizim kontrolümüzde ilerleyen süreçti. Arkadaşlarımız hiç durmadan, uyumadan, gerektiği zaman aç kalarak yirmi dokuz buçuk saatte bu hattı onardılar. Tabii onardıkları zaman biliyorsunuz borulardaki suları tahliye etmemiz gerekiyordu. Ve sular tekrar açıldığında yirmi yedi saatte sularımız tekrar çeşmelerimizden akmaya başladı. Uzunca bir süreç maalesef böyle yol aldık. Şimdi burada neyi anlatmak istiyorum? Geçtiğimiz yıllarda yapılan Karasu Birliği'nin yapmış olduğu bakım, onarım, tamir giderlerini aylık Eğer patlağımız olmasa dahi aylık iki yüz bin lira kadar birlikten para ödüyorduk. Patlak olsun olmasın, tamire girilsin girilmesin. Biz her zaman bunun önünde durduk. Bunu asla desteklemedik. Bugünün rakamlarıyla hesapladığımızda bu aylık bir milyon kadar rakama isabet ediyor. Bizler bunun önüne geçtik. Kendi belediye araçlarımızla ya da ilçelerimizden aldığımız desteklerle birlikte kendi imkanlarımızla bu patlakların önüne geçtik. Evet, hatta bazı aksaklıklarımız hala devam ediyor. Şu an devam eden hatta üç tane arızamız var. Ama bunları planlı bir şekilde çözeceğiz. Ekibimizle birlikte, Karasu Birliği ile birlikte, diğer belediyelerle dayanışma içerisinde Bilecik su hattının problemini tamamen çözme arzusundayız. Aynı zamanda yerel hat ve yerel kaynak arayışındayız. Bununla alakalı vurduğumuz sondajlarda üç tanesi olumlu bir tablo var. Şimdi sona doğru artık yaklaşıyoruz. Sonrasında da detaylı bir çalışmayla borulama ve çeşmelerinize o suyu götürme çalışmasında olacağız. Bu konuda asla uykuda değiliz. Bu konu bizim için çok önemli. Vatandaşlarımızın temiz suya erişmesi, sularında bir arıza olduğunda hatlarda musluklarından suların akmaması benim derdim. Benim için çok büyük bir sıkıntı. Bunun için çabalıyoruz. Bu birazcık daha uzun soluklu bir süreç. Önümüzdeki bahar aylarında umuyorum artık herhangi bir sıkıntı yaşamadan, hatta herhangi bir sorun olsa dahi yerel kaynaklarımızı aktif edebileceğimiz ve sizleri sıkıntıya sokmayacağımız bir sürece giriş yapacağız. Anlayışlı olduğunuz için, destekleriniz için her zaman sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ama bu kaynakların, bu sorunların kaynağını bulup bunları çözmek için elimizi taşın altına koyduk. Belediyemizle, birliğimizle ve diğer belediye başkanlarımızla dayanışarak güzel işler yapacağımıza sizlere söz veriyorum.